İşte direktörüm, istediğiniz formalar birden on üçe kadar hepsi tamam.
Bu ne biçim renk böyle ya? Daha güzel bir renk bulamadın mı?
Vallahi bulurdum da direktörüm siz en ucuzunu alın deyince ben de en ucuzunu aldım geldim.
Neyse güzel güzel. Okulun adını da yazdırmışsın. Bana bak, bu yazılara çok para vermemişsindir inşallah.
Vallahi arf başına para alıyorlardı direktörüm. Dua edin bizim okulun adı Fahrettin Cürekli Batur Deneme Lisesi değil. Yoksa apı yuttuyduk şerefsizim.
Neyse tamam tamam bırak saçmalamayı. Şimdi bu formaların hepsini alıyorsun. Turnuvaya katılan çocuklara yüzde elli karla satıyorsun.
E, şunu seksen yapaydık da otuzu ben alaydım.
Olmaz. Yüzde elli. Çocuklara fazla yüklenmeyin.
Yetmiş.
Yüzde elli dedim.
Şu okulda yüzde birlik değerimiz yok şerefsizim.
Esas para turnuvanın ödülü olan bin Y T L'de. Yani eski parayla bir milyar. Nereden bakarsan bak çok iyi para şerefsizim. <laughs> Bir milyarı saydığı gün bu makine ağlayacak şerefsizim. <laughs> Turnuvayı mutlaka kazanmamız lazım.
Abi ben niye kaledeyim ya?
Şöyle bir kaleye bak. Şimdi kendine bak. Sence?
Ya iri kemikliyim diye yapıyorsun bunu değil mi?
Hayır be kardeşim. Kale minyatür.
Arkadaşlar bu bir turnuva. Zaten kondisyon olarak hazırız. Önemli olan taktik.
Ne taktiği abi? Direkt saldıracağız işte.
Olur mu? Defansa kim duracak?
Oho! Hayatımız defans olmuş. Kalırız madem.
Tamam abi şöyle yapıyoruz bak. Şimdi Mehmet sen kalede duruyorsun. Paspasla ben defansta çakılı oynuyoruz. Artık Teflon'la Cavcav'da gol ararlar. Ne yapalım?
Güzel.
İdmanlar nasıl gidiyor çatlak kiremitler?
Süper hocam. Maç saatini bekliyoruz.
Ya ama hiç terlememişsiniz. Bu maçı kazanmamız lazım. Şimdi önce on tur koşacaksınız. Ondan sonra da şut çalışacaksınız.
Ama hocam...
Ama hocam falan yok. Girmediğiniz derslerde yok yazılmak istemezsiniz değil mi?
İyi de hocam biz o girmediğimiz derslerde zaten idman yapıyor olacağız.
Yapın o zaman. Hadi bakayım başlıyoruz. İlk on tur. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi, hadi, hadi. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bir milyarlık yani bin Y T L'lik ödül okulun döner sermayesini fıldır fıldır döndürecek şerefsizim. <laughs> Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Hadi koş, koş.